Ailenizin tarih öğretmeni Gürcistan'dan, Batum'dan hepinize selamlar, sevgiler sunuyor. Gürcistan'dayız. Acara Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Batum'dayız. Gürcistan denilince maalesef bizim aklımıza üç şey geliyor. Kumar, fuhuş ve gece hayatı. Özellikle sınırdan geçişlerin kimlikle yapılmaya başlandığı günden beri bilhassa Karadeniz sahilindeki insanlar Batum'a deliler gibi akıyorlar. Burada hemen hemen her yerde Türkleri görmek mümkün. Yani öyle ki, öyle ki hani neredeyse bizimkiler Misak-ı Milli'nin son kalan parçasını tamamlayacakmış gibi akın akın buraya geliyorlar. Neredeyse burası tekrardan Türkiye'nin bir vilayeti gibi. Gürcüler bu durumdan memnun çünkü Türkler burada inanılmaz para bırakıyorlar. Peki, peki biz buraya geliyoruz. Gürcü vatandaşlarımızla bir arada yaşıyoruz. Etnik kökeni Gürcü olan vatandaşlarımız var Türkiye'de. Peki Gürcistan'ı ne kadar tanıyoruz? Batum'u, Tiflis'i, Gül Devrimi'ni, Osetya Savaşı'nı hepsini duyuyoruz. Fakat Gürcüleri ne kadar tanıyoruz? Gerçek anlamda bu milleti, Gürcü tarihini, nasıl bir medeniyete sahip olduklarını acaba biliyor muyuz? Yoksa sadece sayfiye, yazlık, gezip görmelik bir yer olarak mı buraya geliyoruz? Evet, bugünkü videomuzun konusu kimdir bu Gürcüler? Bizim Gürcü olarak adlandırdığımız bu millet kendini Kartveli olarak tanımlar. Yunanca ve Latince'de İberya, Avrupa dillerinde Georgia olarak adlandırılan bu ülkeye yalnızca Türkler ve Farslar Gürcistan der. Gürcüce'de ise bu ülke Gürcü yeri anlamında Sakartvelo ismiyle tanımlanır. O zaman merhum Şevket Süreyya Aydemir'in tabiriyle oynak iklimi, yumuşak iklimiyle, o karakteriyle şarabın, havailiğin ve ucuz aşkların memleketi Gürcistan'a hep beraber merhaba diyelim. Gamarcoba Sakartvelo.